Her yörede pek tanınmayan, oysaki hemen herkesin tüketmesi gereken eşsiz bir lezzet. Tadının verdiği hoşluk ve sağlığa olan katkıları saymakla bitmeyecek kadar çok. Daha çok kırsal kesimde yaşayan insanlar tarafından tanınan ve tüketilen bu gibi lezzet kaynağı son zamanlardaki sağlıklı beslenme akımı sayesinde kullananlar ciddi anlamda faydasını görmeye başladı. Peki bu bitki nedir? Nerelerde yetişir? Faydası ve kullanım şekli nasıl? Bugün sizlere karamuk bitkisini tanıtacağız. Öncelikle karamuk bitkisi nedir? Karamuk bitkisi ülkemizde çoğu tarlada buğdayla birlikte toprakta biterler. Yaklaşık 30'da 100 santimetre boylarında olur. Tohumları zehirlidir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yaprakları almaşıktır. Ayrıca tohumlarının üzeri tüylerle kaplıdır. Çiçekleri güzeldir, büyüktür. Renkli, morumsu, pembemsidir. Nadir olarak beyaz da bulunur. Karamuk dikenli bir meyve olduğu için eldivenlerle toplanır ve toplaması oldukça zahmetlidir. Bir ağacın toplanması 7-8 saat sürer. Meyveler toplandıktan sonra yaş ya da kuru şekilde satılırlar. Evet, doğada kendiliğinden yetişen karamuk bitkisi vücutta antikor ürettiği için birçok derde deva olmaktadır. Kadın tuzluğu da denilen bu bitkinin ilk keşfedildiğinde soğuk algınlığı için kullanıldığı bilinmektedir. Bitkinin genellikle meyvesi ve kökü kullanılsa da dikeni ve yaprağı da şifa kaynağı olduğu düşünülmektedir. Şimdi gelelim karamuk bitkisinin faydalarına. Karamuk bitkisinin vücutta pek çok faydası bulunmaktadır. Bilinen faydalarının yanı sıra birazdan sayacağımız bilinmeyen, gizli kalmış bazı faydaları bulunmaktadır. Peki bu faydaları nelerdir? Kaynatılarak içerisine az miktarda bal eklendiğinde vücutta kan akışının düzenlenmesini sağlar. Kanı temizleme özelliği damar tıkanıklığının ortadan kalkmasına yardımcı olur. Doktorlar kalp sorunu yaşayan kişilere karamuk çayını önermektedirler. Bağırsakları koruyucu bir etkiye sahiptir. Karamuk çayına limon sıkarak tüketen bir kişi bağırsak florasının düzene girmesini sağlar. Bu da özellikle ishal durumunun ortadan kalkmasına yardımcı olur.
Sinüs ve boğazları temizleyici bir etkiye sahiptir. Yemek borusu, mide ve bağırsaklarda biriken yemek atıklarının temizlenmesine yardımcı olur. Çocuklarda iştah açıcı bir özelliği bulunmaktadır. Vücudun ısı dengesini sağlar, ateşi düşürür. Karaciğeri koruyarak toksinlenmesini engeller. Vücutta yağlanmanın önüne geçer. Cilt altı deri bakterilerinin oluşmasını engeller. Akne ve sivilce gibi cilt sorunlarını giderir. Kadınların menopoz ve adet dönemlerinde yaşadığı sıkıntıların azaltılmasına ya da ortadan kaldırılmasına katkı sağlar. Varis problemlerini çözer. Evet, şimdi gelelim karamuk meyvesi kansere şifa olur mu? Önemli bir sorunun cevabını sizlere vermek istiyoruz. Yapılan bazı araştırmalara göre karamuk meyvesinin itotoksit, hücre öldürücü etkisi olduğu ortaya çıkmıştır. Bu etki kanser hücreleri üzerinde işe yarayabilmektedir. Peki karamuk meyvesini nasıl tüketmemiz gerekiyor? Karamuk meyvesini ister çiğ olarak tüketebilir, isterse yaprağından ya da kökünden çay elde edilerek tüketilmesi mümkündür. Farklı şekillerde tüketilmeye uygun olan karamuk bitkisinde dikkat edilecek konu olgunlaşmasını beklemektir. Tohum halindeyken zehirli olduğu için tamamen olgunlaşmasının beklenmesi önemli. Buna ek olarak karamuk bitkisinin tüketilmesi, karamuk meyvesi yaş ya da kurutularak tüketilebilir. Kök ve gövdesi kurutularak çayı yapılabilir. Kurutulmuş meyvelerinden şurup ve hoşaf yapılabilir. Yapraklarından aroma elde etmek adına yemeklerde kullanabilirsiniz. En yaygın tüketim tercihleri bu şekilde olan karamuk meyvesi görüldüğü üzere her bir parçasından yararlanmanın mümkün olduğu bir bitkidir. Evet, karamuk suyuna gelelim şimdi. Meyvelerinden şurup ve hoşaf yapılarak tüketilebilir. Çorbalarınıza ve pilavlarınıza yapraklarını kattığınızda lezzetli ve sağlıklı bir yemek elde edersiniz. İçmek içinse 1 litre kaynar su içerisine 20-25 gram kadar kök ve kabuktan oluşan karışımı koyun. 10-15 dakika demlenmesini bekleyin. Güzel tadı mayhoş bir içecek elde edeceksiniz. Bu içeceği günde 3 kez bir bardak içerseniz sağlığınıza sağlık katar ve birçok sağlık sorunlarınızdan kurtulursunuz.
Suyunu cildiniz için kullanabileceğiniz gibi kabukları ve kökleri de cilde faydalı melhemler yapılabilmektedir. Bunu da unutmayın. Evet, o kadar faydasını saydık. Peki zararı var mı? Karamuğun zararları nelerdir? Tohum kısmı zehirli olan karamuk meyvesi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu yüzden uzmanların tüketmeden bilinen bir kişi tarafından toplanması gerektiğini vurgulamaktadır. Ayrıca hamile olanların kesinlikle tüketmemesi gerektiğini belirten uzmanlar, aynı zamanda aşırı tüketenlere de kusma, ishal, böbrek yetmezliği ve bel ağrısı gibi olumsuz durumlara yol açabileceğinin altını çiziyorlar. Özellikle kronik ilaç kullananların doktorlarına danışmadan kullanmaması önemli. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalınız.